Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Değerli izleyiciler, Ömer Faruk hocamız deprem sahasını böyle bir turladı, gezdi, gitti, ilgilendi, çadırlara girdi, o konuştu, konuşturdu. Şimdi depremle ilgili çok şey söyleniliyor. Olumlu ya da olumsuz, objektif ya da subjektif. Biliyorsunuz Türkiye'de siyaset kalitesi epey epey seviyesi aşağılarda olduğu için gelişi güzel. Hala deprem bölgesinde dahi iktidar ve muhalefet gibi hareket ediliyor. Oysa böylesi nüsübet ve felaketler siyaset üstü olmaları gerekiyor. Açıkçası ben paylaşımda da belirtmiştim. Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu inançsal değil, ideolojik değil, siyasal değil, tamamen insani ve vicdani bir yaklaşım sergileyen ve bunu da parlamentoda girdiği günden bugüne kadar pratiğiyle sergileyen bir değerli bir milletvekilimizdir. Bu kafa karışıklıkları ve söylemleri, yok işte muhalefet şöyle dedi, iktidar böyle dedi, efendimiz işte çadır verdik de muhalif olduğunuz için yok diyorsunuz. Ama bu akşam bile kimi ajanslarda, kimi medya yayını organlarında hala birçok yerde ciddi ihtiyaçların olduğu, hasta insanların olduğu, yatarak insanların olduğunu izlemiş olduk. Şimdi deprem bölgesini en iyi gözleyen, izleyen, ilgilenen bir milletvekilimiz ve bu akşam hem bu kafa karışıklıkları bir nebze de olsa gidermeye yönelik hem de son derece insani ve vicdani meseleye yaklaşarak muhalefet